Yüce Allah'ım, öncelikle Bismillahirrahmanirrahim diyerek ve sonsuz şükürlerimi sunarak Sayın Reisimize birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Ama bunun öncesinde Yüce Allah'ım senden Sayın Reisimize ve tüm ailesine uzun sağlıklı ömürler diliyorum. Akabinde Sayın Reisimiz size selamün aleyküm diyorum. Ve şöyle söyleyeyim. İzmirli kardeşlerimize vermiş olduğunuz destekten ötürü gerçekten şahsım ve sizi sevenler adına çok teşekkür ediyoruz. Ki şöyle söyleyeyim, bizler için de sizler için de Edirne'den Kars'a hiç fark etmiyor, nerede olursa olsun. Afetlerde, depremlerde, acı ve gözyaşı olan yerde onların üzüntüsü bizim üzüntümüzdür. Bundan dolayı vermiş olduğunuz desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim. Gerçekten Allah razı olsun. Evet, diyeceklerim bunlardan ibaret. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.